Günaydın sevgili izleyenlerimiz. 10 Nisan 2020 günlerden Cuma. Haftanın son iş gününde güzel güneşli bir Bursa sabahından hepinize kucak dolusu sevgiler. Malum koronavirüsüyle mücadele günlerindeyiz. Tıpkı dünya ülkelerinde olduğu gibi ülkemizde de Covid-19'la mücadele etmeye çalışıyoruz. Pek çoğumuz evde kalarak bu mücadeleyi sürdürürken çalışmak durumunda olanlar da bizler gibi iş yerlerinde hayatlarına devam ediyorlar. Ama tabii ki tedbirlerimizi alarak, panik yapmadan ama tedbirli olarak Covid-19'la mücadele kapsamında görevlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Elbette ki kolay olmuyor. Evde oturmak, hele ki böylesine güzel güneşli havalarda, bu hafta sonunda oldukça güzel görünüyor hava, meteorolojinin verdiği bilgiye göre daha da zorlaşacak ama eğer bu hastalık bir an önce bitsin gitsin ve tekrar normal hayatlarımıza geri dönelim istiyorsak biraz dişimizi sıkmak durumundayız. Evet, bugün Emniyet Teşkilatı'nın 175. yılı, bütün emniyet çalışanlarının bu özel gününü buradan kutlamış olalım. Onun dışında Türkiye'nin çok önemli isimlerinden sadece iş adamlığıyla değil, mizahi kişiliğiyle, insanlara olan davranış biçimleriyle hakikaten kendini hiç unutturmayan rahmetli Sakıp Sabancı'nın da 16. ölüm yıl dönümünü buradan rahmetle anmış olalım. Evet, bugün Günaysın'da bir ilke imza atıyoruz. Efendim, bugün konuğumuzla uzaktan görüşme yapıyoruz. Stüdyomuzda ağırlamıyoruz kendisini. Ben Bursa'da bugündeyim ama konuğum AK Parti Bursa Milletvekili Sayın Mustafa Esgin de bize evinden bağlanarak bugün Bursa'da ve Türkiye'de yaşanan koronavirüsle ilgili çalışmaları aktaracak. Günaydın Sayın Vekilim.
Günaydın Aysın Hanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, ne yapalım? Bu zor günlerde birlik ve beraberlik ruhuyla zorlukları aşmaya gayret ediyoruz. Siz de Ankara'daydınız, meclisten geldiniz. Ayağınızın tozuyla böyle sizi sabah erken saatlerde biz de biraz rahatsız ettik, kusurumuza bakmayın. Ama merak ediyoruz neler oluyor, neler bitiyor, bu Covid-19 ile ilgili bizim bilmediğimiz, duymadığımız şeyler var mı diye.
Evet.
O yüzden sizden bilgi almak istedik bir hekim olarak.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hemşerilerime günaydın diyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Az önce ifade ettiğiniz Emniyet Teşkilatımızın 175. kuruluş yıl dönümü. Gerçekten onlar da sağlık çalışanlarımızla birlikte, diğer kamu görevlilerimizle birlikte gerçekten çok önemli bir görev ifa ediyorlar. Ben hepsine buradan selam etmek istiyorum. Özellikle bu salgın sürecinde fedakarca çalışan, başta sağlık çalışanlarımız, emniyet yetkililerimiz ve diğer kamu görevlilerimiz, gerçekten onlar birer kahramanlar. Evde kalın diyoruz ama Bir şekilde evde kalanların da hayatını rahat idame ettirebilmeleri için az önce ifade ettiğiniz o güzel günlere tekrar kavuşabilmemiz adına fedakarca mücadele eden herkese ben buradan teşekkürlerimi, milletimiz adına teşekkürlerimi sunuyorum.
İnşallah.
Allah onlardan razı olsun. Gerçekten dünyanın 100 yılda bir ortalama karşılaşacağı pandemi adına verdiğimiz küresel bir salgınla karşı karşıyayız. Daha önce hiç karşılaşmadığımız, mutasyon geçirmiş bir koronavirüs ailesinden bir COVID-19 adını verdiğimiz bir mikroorganizma gerçekten hem sağlığımızı çok ciddi anlamda tehdit ediyor, hem de dünyada sosyal, siyasal, ekonomik birçok değişikliğe de yol açabilecek bir süreci ortaya koyuyor. Yani açıkçası bu salgınla bir taraftan mücadele ederken bundan sonra yeni bir dünya sistematiğinden de bahsetmek durumundayız. Buna da hazırlıklı olmak mecburiyetindeyiz. Ama tabii şu an gündemimiz bu salgının kontrol altında Türkiye'de tutulması ve en az kayıpla bu sürecin atlatılması. Evet, sabır, şu an sabır dönemi, tedbir dönemi. Bu noktada aşısı henüz bulunamamış yoğun çalışmaların, çabaların olduğu bu hastalıkla ilgili gerçekten sosyal izolasyon ve evde kal çağrımızın ne kadar anlamlı olduğunu bir kez daha yinelemek istiyorum.
Tabii 11 Mart'ta bizim ülkemize giriş yapan bu hastalık yarın bir ay olacak.
Açıkçası
Dünya ülkelerine baktığımızda onlardaki sayı hakikaten bizde bir aydaki sayı onlarda bir günlük sayıya tekabül etti can kayıplarında özellikle. O yüzden Türkiye sanki mücadele konusunda gayet başarılı gibi görünüyor.
şimdi tabii tam da o noktaya temas edecektim. Aralığın sonu gibi Çin'de görüldü. Aslında tabii o zaman bize uzak gibi görülen bu hastalık daha sonra merkez üssü Avrupa oldu. Ve Avrupa ile özellikle çok yakın diyaloglarımız olduğu için yani on binlerce, yüz binlerce insan işte uçak seferleriyle artık global bir dünyadan ve sistemden bahsettiğimiz bu günlerde gerçekten bu hastalığın ülkemize girişini geciktirdik ama kaçınılmazdı.
Hı hı.
Yani coğrafi durumumuz itibarıyla kaçınılmazdı. Çok geniş sınırlarımız olan ve yanı başımızdaki ülkelerde bu salgın görüldüğü halde biz çok ani kararlarla ve doğru kararlarla işte sınırlarımızı kapattık. Önce 3 ülke ve daha sonra 6 ülke, 20 ülkeye çıktı ve sonra tamamen uçuşlarımızı Sınırlarımızı bu anlamda kapatmış olduk.
Evet.
Gerçekten Türkiye bu sürecin gecikmeli olarak ülkemize gelmesi noktasında çok önemli gayretler gösterdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sağlık Bakanımızın burada çok önemli liderlikleri oldu. Tabii bilim kurulunu kurmuş olmamız ve bilim kurulunun yönlendirmesi çerçevesinde bu adımları atmış olmamız son derece önemli. Hangi kararı alırsak alalım mutlaka toplumsal olarak bu kararların uygulanma iradesini ortaya koymadan bunların başarıya ulaşma şansı yoktur.
Hı hı.
Ben bu anlamda genel olarak halkımıza da çok teşekkür ediyorum. Önemli bir sağduyu gösteriyorlar. Biraz isterseniz dünyadaki rakamlara bakalım. Şu an o merkez üssü diye ifade ettiğim salgının yoğunluklu olduğu alan Avrupa'dan da Amerika Birleşik Devletleri'ne kaymış durumda.
Buyurun.
Bugün 455 bin vakaları var.
Evet. Hı hı.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin 16 bin eksileri var, kayıpları var. İspanya'da 152 bin vaka var, 15 bin kayıp var. İtalya'da 143 bin vaka ve 18 bin kayıpları var. Fransa'da 117 bin vaka, 12 bin kayıpları var. İngiltere'nin 65 bin vakası ve 8 bin kayıpları var. Çin bir ölçüde atlatmış görülüyor. Wuhan'da işte bu noktada sıkı yönetim kaldırıldı. Hayat normale dönmeye başladı. Almanya'da 115 bin vaka var. 2500 kayıpları var. Türkiye'de şu an vaka sayımız dün itibariyle 42 bine ulaştı ve 908 ne yazık ki kaybımız var.
Kaybımız var.
Ama tabii burada birkaç şeye dikkat çekmek gerekiyor. Tabii bir takım değerlendirmeler için erken olsa da Türkiye aldığı tedbirlerle virüsün ülkemize girişini geciktirdi. Bu son derece bizim için anlamlı oldu. Çünkü diğer ülkelerin tecrübelerini de önümüze koyarak hareket etme olanağını bize tanıdı. Bunun yanı sıra şimdi rakamlara baktığımızda ölüm oranlarımızın vaka sayımız, hani bu zaman zaman eleştiriliyor, test az yapılıyor gibi. Ama bakın testlerde de çok önemli rakamlara çıktık. Ve bu noktada yani işte eks oranımızın vaka sayısına göre oranı gerçekten bu noktada aslında başarılı bir mücadele verdiğimizi burada söyleyebiliriz. 276 bin test bugüne kadar yapmışız. Burada tabii bir kıstas var, önemli bir kıstas. Zaman zaman bu göz ardı ediliyor. Yoğun bakımdaki yatan hasta sayımız ve entübe hasta sayımız burada son derece önemli. Yani bu zaman zaman gündeme geliyor Aysın Hanım. Biraz daha hani Bursa özeline de geldiğimiz zaman işte bunları bir hastanede toplasak, izole etsek gibi yaklaşımlar elbette bunun bir mantığı var zaten.
Evet. Evet. Hı hı.
Biz bunu bu hizmeti verdiğimiz, planladığımız aylar öncesinden A, B, C senaryolarına göre hazırlık yapmış olduğumuz bu stratejik planlama içerisinde zaten biz bunu yapıyoruz. Ama inanın biz en az kayıpla, yani vaka sayımız çok olabilir.
Yani bu bir yere kadar önüne geçilebilir ama bir yerden sonra da yani kaçınılmaz bir süreci yaşayabiliriz.
Hı hı.
Ama biz mutlaka hastalarımızı tedavi etmeliyiz. Mutlaka hayata tekrar döndürmeliyiz. Bunun için de sağlık koşullarımız sadece yatak sayıları, işte o hastanelerin sayılarının ötesinde verilen hizmetin niteliğinin de burada çok önemli olduğu vurgusuyla bunu ifade etme gayreti içerisindeyim. Burada tabii zaman zaman gündeme geliyor işte şehir hastaneleriyle ilgili polemikler. Gerçekten ben genel olarak yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yani sürecin başından itibaren aslında bir ortak bir dil, birlik ve beraberlik ruhu çok net olarak ortaya çıkmıştı. Ama zaman zaman bunun bir şekilde yani o işte 2 yıl önce şehir hastanelerinin finansmanı üzerinden yapılan tartışmaların yani tekrar odağına çekilmek istendiğini görüyorum ve bundan da üzüntü duyuyorum. Bu hafta ben 2 kez söz aldım.
Hı hı.
Genel kurulda yani bu konuyu anlatmaya çalıştım. İşte Bursa Devlet Hastanesi de gündeme geldi bu vesileyle. Bakın burada çok açık ve net olarak söylüyorum ve şu soruyu sormak istiyorum. Yani bugün İtalya'da, bugün İspanya'da, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde şu yaklaşık işte 17-18 bine yeni açtığımız hastanelerle yapmış olduğumuz yatırımları biz size vereceğiz desek, acaba bunun fiyatı ne olur? Yani bunun finansmanı ile ilgili bir tartışma söz konusu olabilir mi? Elbette ki birçok konuda farklı düşüncelerimiz olur. Bunları zaten konuşuyoruz. Ama şu salgının bu kadar yoğun yaşandığı bu günlerde acaba bu birlik beraberlik ruhuna, kültürüne, anlayışına bizim de toplumsal kodlarımıza son derece uygun olan bu süreci hep birlikte yönetmek adına bu dili ve bu anlayışı geliştirmek yerine yani sürekli bir nakaratı tekrar eder tarzda bunları gündeme getirmek bence doğru değil.
Hı hı.
Bursa olarak da burada tabii çok önemli bir sınav veriyoruz. Çok ciddi bir mücadele ediyoruz. Ben Sayın Valimize ve İl Sağlık Müdürümüze de burada teşekkür ediyorum. Bakın Aysın Hanım, ben size çok net bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Biliyorsunuz uzun yıllardır sağlığın kamusunda, özelinde, meslek örgütlerinde, Bursa Tabip Odası'nda, işte Ticaret ve Sanayi Odası'nda, işte sivil toplumunda BUSAT gibi önemli fonksiyonlar, görevler almış birisi olarak söylüyorum.
Hı hı.
Şu anda İktidar Partisi'nin tek hekim milletvekili olarak söylüyorum. Ben bu sürece ancak katkı sağlamak noktasında bir misyonum olabilir. Yardımcı olmak noktasında bir misyonum olabilir. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Sağlık Bakanımızın, Bilim Kurulumuzun ve illerde Sayın Valilerimizin ve İl Sağlık Müdürlerimizin koordinasyonundaki bu sürece hepimizin ancak bir katkı sağlayan bir boyutu olabilir. Bu yönetim anlayışını ve yani sevki idareye hepimizin katkı sağlaması gerektiğini düşünüyorum. Siyasi düşüncemiz ne olursa olsun. Yani hekim olalım olmayalım.
Evet.
Hangi siyasi partiye mensup olursak olalım. Bu siyaset üstü bir meseledir. Ve 100 yılda bir karşılaşılan bu sorunla, bu toplumsal sağlık sorunuyla ilgili olarak bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Yani bu sorun yani bittikten sonra her yönden, gerek sosyal, ekonomik işte veya sağlık sistemimiz veya işte çok boyutlu olarak işte bakın Sağlık Bakanımız ayrı bir kurul topladı.
Kesinlikle.
Yani bunun sosyal, psikolojik, sosyolojik etkilerini analiz edecek ve buna da geleceğe de Türkiye'yi hazırlayacak noktada bizim adım atmamız, hareket etmemiz gerekiyor. Sadece mesele hastaların iyileştirilmesi meselesi de değil. Çok boyutlu olarak bunları planlamak ve yönetmek durumundayız. Bunu yaparken de hep birlikte hareket etmek mecburiyetindeyiz.
Evet, şu an için bu söyledikleriniz gerçekten anlamlı ve önemli bence de ve çok da hani aykırı şeyler yaşamıyor ve görmüyoruz. Tabii ki siyasi muhalif anlamdaki siyasilerin eksikleri gündeme getirmesi son derece doğal. Ama sizin de söylediğiniz gibi hani ilk defa yaşanan bir şeyi, ilk defa karşılaşılan bir durumu hakikaten bir anda dört dörtlük bir şekilde mücadelesini vermek çok da kolay olmuyor. Hepimiz için geçerli bu. Adım adım alınan tedbirlerle bugüne kadar fena gelmedik görüşündeyim. Ama bundan sonra işte o doktorlarımızın, hekimlerimizin, bilim insanlarının söylediği o pik sayılara bu hafta ve bundan sonraki hafta Nisan ayı sonuna kadar çan eğrisinin yükseleceği Türkiye için söylentisi biraz ürkütüyor tabii. Yani bu konu hani hepimiz bu hastalığa yakalanabiliriz cümlesi bile aslında biraz böyle kanımızı donduruyor. Eyvah diyoruz. Bir hekim olarak bu çan eğrisi konusunda ne diyorsun?
Evet, yani işte Çin bunu yaşadı, diğer ülkelerde yaşıyor. Onun için yani biz ilk defa yaşamadığımız için, yani daha önce yaşayanlar olduğu için bize bir fikir veriyor. Yani bu hastalık yani çok da uzun sürmeyen bir sürenin sonunda en yüksek pik düzeyine ulaşacak ve daha sonra azalmaya başlayacak. Burada tabii bizim almış olduğumuz önlemlerde yaklaşım tarzımız bu vakaların sağlık sistemimizi yani evet yoğun bakım yatağında dünya lideriyiz. 100 bin kişiye işte 40'ın üzerinde yoğun bakım yatağımız var. Son 17 yılda çok önemli sağlık yatırımları yaptık.
Hı hı.
Bursa'da da 68 sağlık yatırımımız var. Bunlar bize elbette ki bir imkan sağlıyor ama salgının boyutları çok yüksek noktaya geldiğinde sizin sisteminiz ne kadar iyi olursa olsun bu sistem bu hastaların tedavisini karşılamayabilir.
Hı hı.
O zaman ne olur? O zaman işte Avrupa'da örneklerini gördüğümüz belli bir yaşın üzerinde kaybetmeye daha yakın olduğumuz hastaların hastane kapısından gönderilmesiyle ilgili gerçekten vicdanları sızlatacak bir durumla karşı karşıya kalırsınız. Bununla karşı karşıya kalmamak için toplumsal tedbirlere ve önerilere sonuna kadar çok ciddi anlamda uymak gerekiyor. Sistemimizi <clears throat> ABC senaryolarına göre planlamak durumundaydık ve bunu yaptık. Bursa'da gerçekten yani son süreçte yani vaka sayılarımızda artış olsa da fakat şu an süreci iyi yönettiğimizi söylemek durumundayız hep birlikte. Şu an Bursa'da 1110 vakaya ulaştık.
Hı hı.
Türkiye'deki vaka sayısıyla kıyasladığımızda, İstanbul'la kıyasladığımızda gerçekten bu sevindirici bir bilgi. Tabii bunu, bu rakamları yani çabalarımızla bu noktalarda tutmak mecburiyetindeyiz, sorumluluğundayız. 26 kaybımız var Bursa'da. Yani bu da <clears throat> evet, bu da yani üzücü olmakla birlikte yani Türkiye'nin ortalamalarının dünya ortalamalarının altında olduğunu, Bursa'nın da Türkiye ortalamalarının altında şu an seyrettiğini söylemek durumundayız.
26 kayıp.
Ama erken yorumlar yani yanlış olabilir. Biz burada tedbiri elden bırakmadan havalar ne kadar az önce söylediğiniz gibi ısınsa da hafta sonları yine sabırla biraz kişisel gelişimimize, işte ailelerimize, çocuklarımıza daha fazla zaman ayıran bir fırsat, ayırabileceğimiz bir fırsat olarak bugünleri değerlendirerek geçirmek mecburiyetindeyiz.
Evet.
Elbette ki bu noktada sağlık çalışanlarımıza ben bir paragraf açmak istiyorum.
Hı hı.
Gerçekten yıllarca siz de biliyorsunuz Bursa Devlet Hastanesi'nde ve sağlık sisteminin içerisinde yer almış birisiyim. Çok önemli bir sorumluluk. İşte halkımız şöyle der hekimlere, önce Allah sonra sen derler ve çok önemli bir sorumluluk yüklerler.
Doğru.
Hekim arkadaşlarımız, sağlık çalışanlarımız bu sorumluluğun bilincinde çok güzel bir sınav veriyorlar. Ben Bursa'da çalışan arkadaşlarım başta olmak üzere Türkiye'deki bütün sağlık çalışanlarımıza ve hekimlerimize çok teşekkür ediyorum. Alkışlamak yetmez ama inanın bir hekim olarak söylüyorum. Yani o alkışla ortaya konulan cesaretlendirici tavra da sağlık çalışanlarımızın ihtiyacı var. Bu anlamda işte Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı. Özellikle sağlık çalışanlarımızın bu dönemde döner sermayeden, tavandan işte pay alabilmeleri noktasındaki burada son bir düzenleme ile Covid'le daha fazla karşı karşıya kalan sağlık personelimizin ve hekimlerimizin daha fazla bu yeni düzenlemeden yararlanabilmesi adına ve hekimlerimizi de bu noktada da cesaretlendirme adına önemli bir adım attık. Yine önceki gün Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Grup Başkan Vekilimiz Sayın Bülent Turan'la birlikte ben de o açıklamada birkaç hekim milletvekiliyle birlikte bulundum. Bu noktada hep birlikte önemli çabalarımız oldu. Sağlıkta şiddetle ilgili zaman zaman çok önemli sorunlar yaşıyoruz. Geçtiğimiz günlerde Covid'li bir hastayı alan bir 112 ambulansın şehir magandaları tarafından yolunun kesildiği ve hem sağlık çalışanlarımızın hem ambulansın geldiği hali gördük.
Ambulans. Hı hı.
Gerçekten bu noktada 2013 ve 2018 yıllarında önemli düzenlemeler yapmıştık. Sağlıkta şiddet eylem planı ve sağlık çalışanını koruma planı noktasında önemli adımlar atmıştık. Buna son bir halkayı ekledik ve sağlıkta şiddet yasasını da çok kısa bir süre içerisinde, bir iki hafta içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirmiş olacağız. Yani gerçekten
Bu konuyla ilgili biliyorsunuz çok ciddi tepkiler oldu sosyal medyada. Bu yasa niye geçmiyor diye.
isterseniz ona da bir paragraf açayım ben.
Lütfen, evet, onu da bir konuşalım.
Yani o tartışmaların içerisindeydim. Yani o tartışmalar yapılırken genel kurulda işte parti grubumuz adına, AK Parti grubumuz adına konuşma yapıyordum.
Hı hı. Evet.
Sonrasında da ertesi gün de yine bir konuşma yaptım. Şimdi genel kurulun bir çalışma sistematiği var. Ve bu sistematik içerisinde bunları değerlendirmediğiniz zaman yani ben de işte önceki gün işte fotoğrafını çekseydim de orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu bir grup önergesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin sıralarında kaç kişi olduğunu işte görüntüleseydim. Bu tabii bugünlerde, bu yaşadığımız süreçte doğru bir şey olmazdı. Ama inanın yani 7 tane milletvekilinizle 130'un üzerinde milletvekiliniz var ve siz 7 milletvekilinizle eğer sağlıkta şiddetle ilgili bir tasarıyı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getiriyorsanız burada gerçekten yani çok ciddi bir yanılsama var ve samimiyetsizlik var.
Hı hı.
Bunlara hiç gerek yok. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi de bizim sağlıkta şiddet yasası ile ilgili yani çok önemli bir çalışma yaptığımızı biliyor ve buna katkı sağlamak yerine yine popülizme ve bir gerçekten anlamsız bir provokasyona imza attı ve konunun arka planını bilmeyen çok sayıda sağlık çalışanı ve hekim arkadaşımız da yani gerçekten yanılttı. Bunlara hiç gerek yok. Yani biz bu noktada sürekli muhalefet partileriyle de istişare halindeyiz. Bu şudur, yani sağlık hizmeti veren içinde alan içinde güvenli bir ortamın oluşturulmasıdır. Yani biz hekimler bu toplumun içinden çıkmış, bağrından çıkmış bu milletin evlatlarıyız. Yani bu noktada da iletişimin ve karşılıklı güven ilişkisinin son derece önemli olduğu bir alandan bahsediyoruz. Yani sizin ben aynı zamanda biliyorsunuz ortopedi ortopedistim, ortopedik cerrahım.
Hı hı.
Yani bir ameliyata girdiğinizde hastayı yakınlarından siz bir emanet olarak alırsınız ve onlara o emaneti en sağlıklı bir şekilde teslim etme göreviniz vardır. Ve biz bu sorumlulukla hareket etmek mecburiyetindeyiz. Ve bakın profesyonelin rolünün son derece önemli olduğu bir alandır. Bu noktada hiç kimse bizim halkımızda, milletimizde, hekimlerimizin ve sağlık çalışanlarımızın arasında olmayan bir problemi ve sorunu ortaya koymaya çalışmasın. Elbette ki toplum içerisinde yanlış davranan, yani toplumun sağlığı için işte bugünlerde görüyoruz son derece fedakar bir şekilde canlarını ortaya koyarak ön saflarda adeta bir cephe gibi görebiliriz, mücadele eden sağlık çalışanlarımızın kıymetini bir kez daha burada anlamış olduk. Onların daha güvenli bir ortamda hizmet edebilecekleri, hiçbir saygısızlığa ve saldırıya ve uygunsuz davranışa muhatap olmadan bu hizmetlerini toplum adına sürdürülebilmeleri için bu adımları attığımızı ben yinelemek istiyorum. Ve bu noktada önümüzdeki süreçte de yani güven esasının yani ve yani hem sağlık çalışanları adına hem de o sağlık sisteminden hizmet alan vatandaşlarımızın adına bu ilişkileri, bu diyalogları sadece kanunla koyamazsınız, yasaklarla getiremezsiniz.
Doğru.
Bunu sağlıklı bir iletişimi ortaya koyma adına tabii ki tedbirlerimizi de alarak bu süreci en doğru şekilde yönetmek mecburiyetindeyiz. Son olarak tabii bu bahis noktasında sağlık çalışanlarımızın evlerine gitme noktasında göstermiş oldukları bir imtina vardı. Ve bu noktada çok sayıda Bursa'da da sağlık çalışanımızı başta kamu misafirhanelerimiz ki hepsinin yani düzeyi iyi düzeyde, nitelikli bir hizmet veriyorlar.
Hı hı.
Onları orada misafir ediyoruz. Transferleri, kahvaltıları, yemekleri, konaklamaları bir şekilde karşılanıyor. Ben bu anlamda çok sayıda işte otel sahibimiz de ellerini taşın altına koydular. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bu noktada bize gelen sağlık çalışanlarımızdan, hekimlerimizden her türlü talebi kapsayacak ve karşılayacak şekilde planlamamızı ortaya koyduk. Şu an sağlık çalışanlarımız her zaman olduğu gibi bizim kıymetlimiz. Onlara en iyi şekilde bakmak ve bu süreç içerisinde de onların da en az şekilde etkilenerek bu süreci tamamlamak mecburiyetimizi bir kez daha ortaya koymak istiyorum.
Evet, sağlıkla ilgili son sorum olsun. Sonra başka sorularım da olacak size. Öncelikle Muradiye Devlet Hastanesi, yani bildiğimiz Memleket Hastanesi de sanırım şu an bu vakalar için hazırlanmış ve işletmeye açılmış durumda.
Yok, şöyle, bizim aylar öncesinde Sağlık Müdürümüzle de yapmış olduğumuz toplantılarda salgının düzeyine göre A, B, C senaryolarımızın söz konusu olduğunu az önce söylemiştim.
Evet.
Bu anlamda biz tabii şu an ilçelerimizle birlikte bütün hastanelerimizi yeniledik.